Efendim gerçek sanatseveri nasıl olurmuş? Hep beraber izleyelim, görelim.
Merhabalar Maho Bey.
Oo Selo Bey, hoş gelmişsiniz. Nasılsınız?
İyidir, iyidir.
E, Selo Bey, sizin galerinizde benim resimlerim sergileniyor. E, nasıl gidiyor işler acaba? Satışlar nasıldır?
Vallahi size bir iyi bir de kötü haberim vardır.
Önce iyi söyleyin.
Peki. Ya bir beyefendi geldi, sizin resimlerle çok ilgilendi. Dedi ki Maho Bey ölürse resimleri değer kazanır mı yoksa değerlenmez mi? Ben de dedim ki vallahi çok değerlenir. Bunun üzerine bu beyefendi senin resimlerinden on beş tane aldı. Yani tamamını aldı ha.
E, bu ne kadar iyi bir haberdir. Kötüsü ne olabilir ki?
Ya bu resimleri alan beyefendi var ya, senin doktorunmuş.
Oo, o, e.
Yani
İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar memur bey. Buyurun.
Neden aracınızda cep telefonuyla konuşuyordunuz be ya?
Ee, şey bu konuşmak değildi. Sadece bip sesi gelmişti. Şarjım mı bitiyor diye kontrol edeyim dedim. Yani.
Aa, olur mu canım, yarım saattir ortağınla konuşursun ya.
Peki neden emniyet kemerinizi takmadınız be ya?
A, şey e, sizi görünce çıkartmıştım memur bey.
Aman şekerim, sen hangi bir zaman kemer taktın ki?
Peki arka sağ sinyal neden kırık be ya?
A, kırık mı? Allah Allah. Sabahleyin sağlamdı ya. Şey fark etmemişim herhalde polis bey.
Abi üç haftadır söylerim şu sinyali taktır diye beni dinlemez ki memur bey.
Bana bak kadın, susacak mısın sen yoksa kırayım ağzını burnunu.
Hop hop. Hanımefendi, kocanız size hep böyle mi davranır?
Yok komiserim polisim. Sadece sarhoşken böyle yapar.
Ya ya.
Hiç durmadan gülmeye devam. Karadeniz'deyiz.
Oo İdris, ne haber? Nereden böyle ya?
Ya sorma Niyazi, karakoldan geliyorum.
Hayrola, ne oldu?
Ya sabah namazı kıldım. Dedim gideyim birkaç kilo balık tutayım. Gittim denize.
Attım oltayı. Baktım bir adam koşa koşa geldi. Şşt, atladı suya.
Allah Allah!
Ula tuttum çıkardım adamı.
E, sorsaydın o derdi neydi?
Ya intihar edecekmiş. Dedim etme eyleme kardeşim dedim ha. İkna ettim adamı. Adam ciddi. Tekrar attım oltayı. Baktım adam gene koşa koşa geldi. Fışt, suya. Ula tuttum çıkardım adamı.
Yahu o da ne aptal adam imiş ya. Madem intihar edecek, senin gitmeni bekleseydi de.
Tabii canım. Neyse adamı sudan çıkardım. Dedim kardeşim etme gençsin. Gençliğine yazık dedim. Adam dinlemedi. Bağırdı çağırdı. Çekip gitti.
Ee sonra?
Sonra baktım gitti bir ağacın dibine. Çıkardı cebinden çamaşır ipini. Astı kendini ağaca. Gittim ben de baktım adam ölmüş.
Tabii bu arada polis de geldi.
Hah aynen öyle polis geldi. Polise durumu izah ettim. Polis de bana dedi ki hemşerim adamı iki sefer sudan çıkardın. Niye asarken onu kurtarmadın dedi bana.
E doğru da İdris ya. Adam iki defa suda çıkarıyorsun. Ağaçtan niye indirmiyorsun?
Ya ne bileyim adam intihar ediyor. Zannettim ki islandı. Kendini kurutmak için ağaç astı da.
Nasıl?
Peki oğlum sen nota biliyor musun?
Yok hocam, ben bilmiyorum. Ben pilot muyum rota bileyim?
La oğlum rota değil, nota, nota. Yani do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Ula oğlum bir de kaset çıkaracaksın he?
He hocam, kaça çıkaracağım?
Ulan senin sesin kötüdür. Nota da bilmiyorsan nasıl kaset çıkaracaksın? Ulan peki sen bir alet çalıyor musun?
He hocam, çalıyorum. <laughs> E, e, kapı zili çalıyorum, teybi çalıyorum, e, radyo çalıyorum.
Maşallah, maşallah. Hele bir türkü oku bakayım.
Bir dala kuş kondu, bir dalda kuş uçtu, bir dala kuş bakıyor, bir da...
Ulan yeter. Yeter, yeter. Yeter oğlum, yeter. Boş ver, aslan oğlum. Şimdi baban gelse ona diyeceğim ki, vallahi benim vaktimi boşuna harcama. Sen bu çocuğu al, doğru kaportacıya götür, orada çalışsın.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ee, nasıl gidiyor dersler?
E, vallahi ağam şimdi nasıl söyleyeyim? Senin bu çocuk bir türkü söylüyor var ya, ya nasıl anlatayım? Öyle bir sesi var ki muhteşem. Öyle güzel söylüyor, öyle güzel söylüyor ki.
Oğlum
Yavrum benim. Aslan parçası, koçu. Hele bir türkü söyleyesen.
Bir dala kuş kondu, bir dalda kuş kuştu, bir dala kuş geliyor.
Maşallah, maşallah. Ne güzel söylüyor değil.
Nasıldı hoca?
Eh, idare eder, hoştur, hoştur. Bana ağam ben sana bir şey diyeyim mi? Bence sen bu kaset işini bir daha düşün. Hani demem o ki...
Ee,
Ya reklama önem verin. Kasete reklam önemlidir.
oğlum, aslan parçam benim. Hele bir hocana saz çal da duysun.
Çalayım baba. Bir dala kuş kondu, bir dala kuş baktı, bir dala kuş geliyor, bir daldan kuş uçuyor.
Nasıl hoca?
Vallahi senin bu oğlun var ya, senin bu oğlun nasıl anlatayım? Ya anla artık ağam anla. Senin bu oğlun var ya, nasıl anla... Çok büyük bir yetenektir. Vallahi öyle bağlama çalıyor nasıl biliyorsun? Maşallah, maşallah, maşallah. Şimdi bak oğlum, ben bir şey çalacağım, sen de aynısını çalacaksın, anlaşıldı mı?
Tamam hocam, aynısını çalacağım, tamam hocam.
İyi benim yavrum, iyi. Fincanın etrafı yeşil aman aman. Fincanın etrafı yeşil aman aman. Aman kız, canım kız, öldürdün beni. Eletin, gözetin, öldürdün beni. Aynısını çal.
Aynısını çalacağım hocam. Fincana kuş kondu, fincanda kuş gitti, fincana kuş geliyor, fincana.
Nasıldı hoca?
Vallahi biraz detone oldu ama...
Ee,
E valla olacak tabii canım, çalışacağız, olacak. He.
oğlum, aslanım benim, koçum, şark bülbülü. Yo böyle betona, duvara, kapıya, cama, pencereye değil, hocana okuyasan.
Vay ben öleydim, vay ben öleydim.
Efendim, Karadeniz'den Trakya'ya, Güneydoğu'dan Erzurum'a, fıkralarla Türkiye, Türkiye'nin her yerinde.
La İdris.
Ha.
La bir günde yüzüncüsünde kardeşim ne bu hal?
Ya sorma başıma gelenleri.
Hayırdır anlat bakayım. Belki bir yardımım dokunur.
Ya sus, karı duyacak gele böyle. Ula biliyorsun ben karıyla on yıllık evliyim.
He.
Karı geçen gün çekmeceleri karıştırıyordu. Açtı benim çekmeceyi, bir de ne diyorsun? Üç yumurta bir de yedi yüz dolar para.
Üç tane yumurta, yedi yüz dolar da para. Nereden çıktı onlar?
Ula karı huylandı. Çok sıkıştırdı beni. Ben de doğruyu dedim ha. Dedim ki ben seni her aldattığımda çekmeceye bir yumurta koydum dedim. Karı da beni bir seferinde affetti.
Üç tane yumurta. Yani üç defa aldattın kadını he? Ula seni çapkın seni. Peki o yedi yüz dolar ne oluyor?
Ula yumurtalar çekmeceye sıkmadı. Ben de gittim bir kısmını sattım, ettim onu dolar, koydum onu çekmeceye.
Nasıl?